Günaydın arkadaşlar. Kafeme hoş geldiniz. Bu sabah arka bahçemdeki sebze ve meyvelerimle uğraşıyorum. Bahçemden mısır ve havuç topladım. Bahçemde başka ne sebze ve meyveler var onları size göstermek istiyorum. Bunlar çilekler. Karpuzlarım daha çok küçükler. Üzüm ağacım, muz ağacım ve mandalina ağacım. Lahana, marul ve kabaklar. Hepsini de kendim yetiştiriyorum. Tamamen organikler. Ve köşede de tavuğum var. O da tamamen organik yumurta veriyor. Daha saat erken. Kafem açılmadı henüz. Biraz daha işim var burada. Özge Hanım. Özge Hanım. Neredesiniz Özge Hanım? Oh. Neredesiniz? Size ihtiyacım var. Hmm, yok burada. Buradayım. Catty, hayırdır bu saatte? Özge Hanımcığım, akşam konserim var ve sesim çok kısık, bana nasıl yardımcı olursunuz? Aa, anlıyorum. Ama tarihi başka bir zamana erteleyebilirsin sanırım. Hayır hayır, bu mümkün değil. Bütün biletlerim satıldı. Salon çok dolu. Aa, ne yapabiliriz acaba? Aa, aklınıza bir şey geldi sanırım. Aa, gerçekten çok sevineceğim. Sana organik yumurtadan harika bir kokteyl yapacağım. Kesinlikle sesin açılacak. Oh, öyle mi? O zaman lütfen çabuk olalım. Tavuğu biraz rahatsız edeceğiz galiba. İki tane yumurtaya ihtiyacım var. Gel bakalım. Bir, iki. Teşekkür ederim. Önce iki tane yumurtamızı kırıyoruz.
Şimdi biraz süt ve yağ ilave edeceğiz. Sütümüz ve yağ. Aa, gerçekten sütü çok severim. Umarım bal da seviyorsundur. Çünkü bu kokteylin içinde bal da olacak. Ve son olarak balımızı ilave ediyoruz. Ve hepsini mikserle karıştırıyoruz. Aa, Özge Hanımcığım hazır mı? Gerçekten hemen içmem gerekiyor. Vaktim kısıtlı. Hazır Catty. Afiyet olsun. Hmm, tadı da gerçekten çok güzel. Aa, eminim faydalı olacak bu bana. İstersen sesini biraz dene. Yavaş yavaş açılmıştır. Aa, gerçekten açılmış. Bunu da konserden önce içersen harika bir gece olacak senin için. Aa, gerçekten yardımınız için çok teşekkür ediyorum. Yeriniz hazır. Akşam bekliyorum konserime. Hoşça kalın. Bol şanslar Catty. Görüşürüz. Saat daha erken. Ben biraz daha bahçede çalışmak istiyorum. Aa, yaramaz tavşan. Bütün lahanalarımı, havuçlarımı yemiş. Çok yaramazsın. Aa, yemeğini yedi. Karnını doyurdu. Sanırım şimdi de kaçtı. Evet, bu geçişi kapatalım. Tavşan bir daha giremesin bahçeme. Özge Hanım. Özge Hanım. Günaydın. Neredesiniz? Ah, bu sabah da ne kadar hareketli geçiyor. Aa, Barbie sen misin? Hoş geldin canım. Aa, şey merhaba, çok erken olduğunu biliyorum. Ama bugün misafirim gelecek. Bir tatlı kabağına ve biraz çileğe ihtiyacım var. Hmm, tatlı mı yapacaksın? Evet, evet. Kabaklı çilekli turta yapmak istiyorum. Tabii ki alabilirsin. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Çileklerim ve kabaklarım harika durumdalar.
Evet, hepsi hazır Barbie. Aa, çok teşekkür ederim Özge. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Aa, artık kafeyi açma vaktim geldi. Çayı demlersek tamamdır. Bugün günüm çok güzel başladı. Acaba devamı nasıl olacak? Görüşürüz.